Evet, bugünkü konum asitler ve bazlar. Asitler ve bazların özelliklerini biliyorsak, birbirleriyle olan ilişkilerini biliyorsak, pH cetvelini iyi biliyorsak, bir de tabii ki belirteçleri biliyorsak bu konuyu kolaylıkla yapabiliriz. Ben de bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle asit demek sulu çözeltilerine H artı iyonu verebilen maddelere denir. Tanımı budur. Eğer çok fazla iyonlarına ayrılıyorsa sulu çözeltilerinde bu güçlü bir asittir. Güçlü bir asitse, iyi iyonlaşıyorsa bu aynı zamanda iyi bir iletken yani elektrolit olduğunda kanıtıdır. Metaller ve mermerlerle tepkimeye girip onların yapısını bozar. O yüzden metal kaplarda saklanmaz ve mermerin üstünde de limon kesmek çok önerilmez. Mermer ve metal önemli bir e, konu, kısımdır burada. Çünkü genelde sorularda bunun üstüne çok gidilir. Cam ve porselen değil, dikkatinizi çekeyim. Cam ve porselen çünkü bazlarda bahsedeceğim. Onlar bazların etkilediği maddelerdi. Burada mermer ve metal asitlerin tahriş ettiği maddelerdir. Metallerle tepkimeye girdiği zaman hidrojen, hidrojen gazı açığa çıkar. Bu gaz çıkışını gördüğümüz zaman e, asitle bir metalin tepkimeye girdiğini anlayabiliriz. İyonlarına ayrılmanın birkaç örneğini verdim. Örneğin hidroklorik asit, H artı ve klor iyonu, artı ve eksi iyonları bu şekilde iyonlarına ayrılır. Eğer bir maddenin asit mi olduğunu bilmek istiyorsak bu tarafı görmesek bile baktığımız zaman suda yani sulu çözeltisinde hidrojen artı veriyorsa bu madde bir asittir. Asitlerin örneklerine bakalım. Ee, örnekleri kitabımızda bilmemiz gereken örnekleri özellikle aldım. Çok fazla ekstra asit kullanmadım. Hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit. Bu üçü kuvvetli asittir. Bunun anlamı güzel iyonlaşıyorlar. Asetik asit, karbonik asit ve fosforik asit bunlar çok fazla sorularda çıkmasa da yine bilinmesi gereken formüllerdir. Ee, eğer kuvvetli bir asitse zayıf asite göre daha iyi iletkendir. Bahsetmiştik. Bunu da not olarak yazdım. Belirteçlere gelince eğer mavi turnusol kağıdı veya metil oranjla bir asit bir araya geliyorsa kırmızı renk ortaya çıkar. Fenolftalein çözeltisinde ise renk oluşmaz, yani bir renk değişimi olmaz daha doğrusu. Bu çözelti, fenolftalein çözelti zaten su gibi şeffaf bir çözeltidir. Asit damlattığın zaman hiçbir değişiklik olmaz. Bu onun asit olduğunu anlamına gelir zaten. Yani bir, bir e, belirteçtir. Bazlara gelince bu sefer suya attığım zaman hidroksit yani O H eksi iyonu veriyorsa bu bazdır. Aynı mantık bunun içinde geçerli. Çok hidroksit iyonu veriyorsa yani güzel iyonlaşıyorsa güçlü bir bazdır. Aynı zamanda elektriği iletir. Asit ve bazların en ortak özelliklerinden biridir. Çok fazla sorulur. Hatta tuzların asit, baz, tuz üçünün de sulu çözeltisi elektrik akımını iletir.
Bakın camların ve porselenlerin yüzeylerini aşındırıyor. Bunları tahriş ediyor. Cam ve porselen aklımızda bulunsun. Metallerin bazılarıyla tepkimeye giriyor. Her metalle tepkimeye girmez. Ele kayganlık hissi verir. Bu da zaten genelde temizlik malzemelerinde kullanıldığından anlıyoruz. Tatları acıdır. Ağzımıza sabun veya şampuan kaçmışsa bunu fark edebiliriz. İyonlarına ayrıldığı zaman yine bu tarafı görmezsem, eğer hidroksit iyonunu görüyorsam suda, evet bu madde bazdır diyebilirim. Burada sodyum hidroksit ve potasyum hidroksitin iyonlarına ayrılmasını gösterdim. Devam edersem bunların belirteçleri kırmızı turnusolu maviye çeviriyor. Metil oranjı bu sefer sarıya çeviriyor. Fenolftalin de ise pembe veya tonlarını ortaya çıkarıyor. E, bilinen en bilinenleri sodyum hidroksit güçlü bir bazdır. Potasyum hidroksit güçlü bir bazdır. Amonyak çok önemli bir bazdır. Sorularda çok fazla çıkar. Sebebine gelince baktığım zaman tip olarak asite benziyor. Yani bir bak şurada O H'ı görüyorum. Burada bir O H görmüyorum. Ama eğer bunu suyla tepkimeye sokarsanız formülünde O H'ın gö- çıktığını görürsünüz. Çok önemlidir. Çok önemli bir bazdır. Sebebi asite benzediği için, biraz istisnai bir durum olduğu için çok fazla sorularda bunu kullanıyorlar. Çünkü görür görmez bakın O H, O H, O H ama bunda yok. O yüzden sorularda bunları çok kullanıyorlar. Aynı şekilde kuvvetli bazlar zayıf bazlara göre daha iyi iletkendir. Çünkü daha iyi iyonlaşıyorlardı. Aynı örnek, aynı not bunun için de geçerlidir. Evet, diğerleri magnezyum hidroksit ve kalsiyum hidroksit, bunlar da diğer bazlardır. Günlük hayatımızda çok fazla gördüğümüz bazlar. Şimdi bu ezberlenmesi gereken bir durum değil. Ezberlenmeye gerek yok ama not olarak yine de bulunsun diye yazdım bunları. Kitaplarımız, yani okul kitaplarımız vermiş. Limon ve portakalda sitrik asit, elmada malik asit, süt yoğurtta laktik asit, yorgunluk asiti aynı zamanda bizim çizgili kas hücrelerimizde de oluşan asit. Üzüm tartarik, zeytinyağı, zeytinyağı bir asit mi baz mı gibi bir soru kafanızda olmaması için zeytinyağının içinde oleik asit olduğunu bilirseniz bu soru ortadan kalkar. Sirke ve karıncada, sirkede asitik asit, karıncada folik asit. Eğer karınca elinizin üzerinde gezmişse veya ölmüşse garip bir koku vardır o elinizde. İşte o folik asitin kokusudur. Kendilerini savunmak için de zaten yaparlar bunu. Bazlara gelince günlük hayattaki kullandığımız bazlar sabun, çamaşır sodası, deterjan, mayonez. Bakın mayonez çok fazla gözüken bir şey değil. Mide ilacı, diş macunu, kireç taşı, e, kabartma tozu, odun külü, kan, çikolata, bunlar baz özelliğinde bazı sorularda karşınıza çıkacak. Evet, pH cetveli sıfır ile on dört arasında bir cetvel. En ortada yani yedi nötr. Saf su nötrdür. Bunun dışında sıfır ile yedi arası asit, yedi ile on dört arası baz özellik gösterir. Yani size pH'ı on üç derse bu cetvelden dolayı bunun bir baz olduğunu bilmeniz gerekiyor. on dörde yaklaştıkça baz özelliği artar. Şöyle diyebilirim. pH'im on üç ise ben daha güçlüyümdür pH'ı dokuz olan bir bazdan. Ama ikisi de bazdır. Asitler için ise sıfıra yaklaşırsam, örneğin pH'ı iki olan bir, şöyle yapayım nokta nokta, iki olan bir asit daha güçlüdür pH'ı dört olan bir asitten. Bunun gibi çıkarımlar yapabilirsiniz. Domates dört buçukmuş, kola iki nokta altıymış, kabartma tozu sekiz nokta üçmüş, mide ilacı on nokta beşmiş, kül suyu on üçmüş. Bunlar bazılarının pH'ları. Bunları da dediğim gibi ezberlemenize gerek yok ama pH'ın on üç olan bir maddenin baz olduğunu bilmek zorundasınız. Tam ortadan nötr olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi asit baz konusunda önemli bir kısım asit yağmurları. Asit yağmurlarının birkaç tane şey bilmem gerekiyor. Bir, gazları. Karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit. İki, oluşan asitleri. Bakın paralel. Karbondioksitten karbonik asit. Şuradaki benzerliğe dikkat edin. Hangi asit olduğunu ezberlemenize bile gerek yok. Kükürt dioksitten H iki S O dört yani sülfürik asit. Bakın şuradaki benzerlikten dikkat edin. Nitrik asit. Bakın şuradaki benzerlikten dikkat edin. Evet, bunlar benzer gazlardan benzer asitlerle oluşuyor. Bunları zaten artı H iki O dediğimiz zaman, yani havadaki nemle su buharı ile birleştiği zaman bu asitler oluşuyor. Sebebi yüzde doksan fosil yakıtlar. O yüzden sadece fosil yakıtları yazdım. Sonucu da önemlidir. Tarihi eserlere zarar verir, araçlara zarar verir, bitki örtüsüne zarar verir, insanda solunum hastalıklarına yol açar, toprağın kimyasal yapısını etkiler, göllerde asitlik artarak, asitliği artırarak canlıları tehlikeye sokar. Çünkü bazı canlılar belli asitlik veya bazlık özelliği sahip suda yaşarlar. Onun dengesini bozarsan o canlı orada yaşayamaz gibi. Uyarı da, bu da bir deneylerde uyarı olarak yazdım. Yapılan deneylerde asitin üstüne su dökülmez. Tam tersi yapmamız gerekiyor. Suyun üstüne asit dökmemiz gerekiyor. Asitin üstüne su dökerseniz bir patlama oluyor. O da zaten çok büyük bir problem. Evet, iki tane sorum var. Birinci soru. Sodyum hidroksit yetmiş beş mililitre, içine hidroklorik asit elli mililitre yavaş yavaş konuluyor. Soru öyle diyor. Saf su yetmiş beş mililitre, içine elli mililitre sülfürik asit konuyor. Yine yavaş yavaş konuyor. Ondan sonra diyor ki buna göre hangileri gerçekleşmez? Birinci kapta pH azalarak yedinin altına düşer. Mantığım şu. Bu bir baz. Bu bir asit.
Hangisi özelliğini baskın hale getirecek, o ise miktarlarına bağlıdır. Miktarı çok olan baz mı? O zaman sonuçta bu bir baz olmak zorunda. İçine asit koydum. Baz özelliğini biraz törpüledim, azalttım ama sonuçta fazla olan baz olduğu için sonuç olarak bir bazdır bu. Yani ikisi birleştiği zaman bile. Şuna bakarsam saf su, içine asit koyuyorum. E, saf su yedi idi pH'ı, asiti koydum, yedinin altına düşürdüm. Atıyorum beş dedim. beş yaptım. Çünkü e, saf su zaten bu. Miktarı fazla olmasının bir önemi yok. İçine bir damla da koysan artık o saf değildir, asite yakındır. O yüzden sonuç olarak pH'ı bunun gibi bir şey olabilir. Birinci kaptaki pH azalarak yedinin altına iner. Şimdi pH normalde bir baz değerinde, yani on iki on üç gibi bir şey, azalıyor azalıyor ama yedinin altına inmiyor. Halen bir baz, yani yedinin üstünde. Bu söylenemez. Zaten söylenemezler istiyor. Çarpı yaptıklarımı alacağım. İkinci kapta pH artar. Baktığım zaman ilk başta pH saftı, yedi idi. Asit koydum, azaldı. Bu da söylenemez. Son durumda mavi turnusol kaplara batırıldığında birinci kapta renk, renk değişimi olmaz. Şimdi mavi turnusolu eğer bir baza batırırsan yine mavi yapacağı için renk değişimi olmaz. Bu kısmı doğru. İkinci kapta kırmızı olur. Bakın asite batırmış. Evet, kırmızı olur. Bu da doğru. Bu söylenebilir. Ben söylenemezleri aradığım için cevabım bir ve ikidir. Başka bir soru. Soru diyor ki mavi turnusol kağıdı, asit, baz ve tuz. Tuzun nötr olmasını istiyor. Şimdi tuzların da asitik bazik özellikte olanları vardır. Burada nötr olanı istiyor özellikle. Sıvılarına batırılıyor. Renk değişimi sırasıyla birinci kırmızı, ikinci mavi, üçüncü değişmiyor, dördüncü değişmiyor şeklinde olduğuna göre hangi sıvılara batırmıştır? Şimdi mavi turnusolu bir sıvıya batırıyorum ve kırmızı yapıyor. Demek ki asit olmak zorunda birinci. Bakıyorum asit, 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 bir şey eleyemedim. İkinci de bu kırmızı oldu artık. Batırdım, mavi yaptı. Demek ki ikinci baz olmalı. Baz, baz, baz. Bakın özel baz, tuz. Eledim. Bu artık yok. Üçüncü de değişmiyor. Son durumda maviydi. Değişmemesi için iki olasılık olmalı. Ya ben nötr bir tuza batırdım bunu, tekrar değişmedi, ya da baza batırdım. Yani tuz ve baz olursa olabilir. Tuz olabilir, baz olabilir, baz olabilir. Burada da eleyemedim. Dördüncü de yine değişmiyor diyor. Demek ki yine ya tuza ya baza batırdım. Baz güzel. E, karbondioksit asit mi baz mı bilmiyorum. Karbondioksit asit mi baz mı bilmiyorum. Hemen buraya not düşüyorum. Karbon ve kükürt. Bunda ikisi ametal.
Ametal artı o oksijen yani ametal oksitler asit özelliği taşır. Metaller örneğin lityum, magnezyum. Lityum ve magnezyum yani metaller, metal artı oksijenle birleşirse, oksitleri oluşursa bu da baz özelliği taşır. Bu nota göre bu asittir, bu da asittir. Ama ben tuz veya baz arıyorum, zaten bulmuştum. Cevabım A'dır. Evet, bu da son sorumdu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.